Evet, saygıdeğer e, Boyabatlı hemşehrilerim, Boyabat'ta doğan, çocukluğu Boyabat'ta geçmiş, ana vatanı Boyabat olan siz saygıdeğer gurbetçi hemşehrilerim. Öncelikle sizlere hayırlı günler diliyorum. Bugün yine Boyabat'ımızın geleceğini tasarlayacağımız, güçlü Boyabat'ı inşa edeceğimiz bir projeyi sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki Boyabat Belediyesi'nin çok güçlü projeleri var. Bugün Boyabat'ı bir level daha atlatacak, bir adım daha güçlendirecek, Türkiye'nin yükselen değeri yapacak bir projeyi sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Abdullah Çağlar dönemimizde, başkanımız zamanında Kalebağı'na bir sosyal tesis yapıldı. Daha sonra bu sosyal tesis zamanla e, geliştirildi ve bugünlere kadar geldi. Ama bugüne geldiğimiz zaman da artık bu sosyal tesis e, Boyabat'ın geleceğine, e, insanlığın ihtiyacına, hizmet sektörünün ihtiyacına cevap vermiyor. Daha sonraki belediye başkanlarımızdan Mehmet Ermiş de hakikaten onlara çok güzel e, sosyal alanlar e, yaptı. Bu açıdan bu tesisi tekrar geleceğe taşıyacak, hizmet sektörünün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde restoran, kafe ve otuz dokuz odadan oluşan yaklaşık altmış yatak kapasiteli dört bin sekiz yüz metrekare inşaat alanı olan şu an e, ekranda da gördüğünüz bu otel, restoran ve kafe projemizi sizlerle paylaşıyorum. Bu otel, restoran ve kafe projemiz e, İYİ Partili ve AK Partili e, meclis üyelerimizin oy birliğiyle yirmi beş yıllığına yap işlet modeliyle ihaleye verilmesine karar verildi. Gerçekten bu otel projesini çok önemsiyorum. Boyabat'a değer katacağına inanıyorum ve aynı zamanda da e, Boyabat'ın geleceğinde, hizmet sektöründe, turizminde ve e, gelecek turistlerin ihtiyaçlarını karşılamada da çok önemli yeri olduğunu düşünüyorum. O açıdan ticaret odamızın üyelerine, İş adamlarımıza, gurbetteki iş adamlarımıza sesleniyorum. Değerli arkadaşlar, projesi Boyabat Belediyesi tarafından yapılan otel, restoran ve kafe projemizin inşallah Ocak veya Şubat ayında ihalesini gerçekleştireceğiz. Bütün buradan iş adamlarımıza sesleniyorum. Gelin yirmi beş yıllığına bu projenin ihalesine buradan girin. Hem Boyabat'ın değerlerine değer katın, hem de gerçekten bu projenin hem Boyabat'a değer katacağını hem de sizlere para kazandıracağını düşünerek bu projeyi tasarladık. Değerli iş adamlarımız, değerli hemşehrilerim, biliyorsunuz ki Kalebağı Boyabat'ın en güzel bir cazibe alanı, en güzel sosyal alanı. Bu tesisin, bu otelin karşısında Kırgızlarla yaptığımız cam teras. Yine kalemizin aydınlatmasıyla, Kolaç Çayı'nın ıslahıyla, etrafına yapılacak yürüyüş yollarıyla gerçekten bir cazibe merkezi haline gelecek Boyabat. Peki düşünelim. Bir turist veya misafirimiz geldiği zaman tabii ki şehrimizin içindeki oteller de çok güzel, değerli. Ama Kalebağı'nda o kuşların sesiyle, o tertemiz havasıyla gerçekten mutlu olacağını ve huzurlu bir şekilde uyuyacağını ve rüyalar göreceğini düşünüyorum. Evet saygıdeğer iş adamlarımız, saygıdeğer Boyabatlı hemşehrilerim. Sizlere bu projeleri sunmaktan onur ve gurur duyuyorum. Gelin bu projede yarışın. Sizlerle inşa edeceğiz güçlü Boyabat'ı. O güzel Boyabat'ı. Sizlerle değerleniyor Boyabat. İnşallah bu projeyle beraber de sizlerin bu projeye desteğiyle güzel Boyabat'ı, kültür ve turizm şehri olan Boyabat'ı iki bin yirmi üç yılına hep beraber hazırlayacağız. İşlerinizde başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.